Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bahreyn ve Avustralya arasında oynanacak olan bu karşılaşma, iki takımın da kaliteli oyunu ve taktik disiplinliliklerini test edecek. Bahreyn, genellikle sahada agresif bir futbol sergileyerek rakibine baskı kurmayı tercih ederken, Avustralya ise daha çok kontrollü ve pas ağırlıklı bir oyun tarzına sahiptir. Kritik pozisyonları iyi değerlendiren Bahreyn, karşılaşmanın genelinde kontrollü bir futbol stratejisi izleyecek gibi görünüyor. Öte yandan Avustralya'nın da organize ataklarıyla skor bulma ihtimalleri yüksek gibi görünüyor. Göz önünde bulundurulan faktörler ve iki takımın sahadaki performansları önceden belirtilen çerçevede değerlendirildiğinde, karşılaşmanın sonucu belirsiz bir hal alıyor. Tahmin MS2.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.